Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlerle beraber elli bin T L değerinde olan bu gördüğünüz cihazın onarımını gerçekleştireceğiz. Öncelikle gelin takipçimiz bize hangi videoyu gönderdiğini izleyelim.
Kapatmaya basıyorum. Kapanacak. Kendi kendine yine açılıyor. Kameraya basıyorum. Fotoğrafı çekiyorum. Kameraya basıyorum. Ölçümü yapacağım, basıyorum. Dondu. Ekranda dondu. Kapanır şimdi. Tekrar kendi açılıyor. Hiç ellemedim. Kapanmıyor cihaz. Pil bitene kadar böyle gidiyor.
Evet, videodan da anlaşıldığı gibi cihazımızın kapanma ve ölçümde cihazın donma problemleri var. Şimdi biz de testlerini yapıyoruz öncelikle. Evet, ölçme tuşuna bastıktan sonra da takipçimizin söylediği gibi cihazımız tamamen donuyor. Şimdi kontrollerimize başlıyoruz. Cihazın sistemsel olarak çalışmasından sonra ölçüm esnasında donması büyük bir ihtimal fotoğraf çekiminde bir hafıza sıkıntısının olduğunu, anakartta bir problem olduğunu ya da yazılımsal bir hatanın olduğu işaretindedir. Cihazı açmadan önce ilk olarak yazılımı deniyoruz. Firmayla iletişime geçip uzun uğraşlar sonucu iki bin küsür olan versiyonu üç bin küsür olan versiyonuna değiştirmeye çalışıyoruz.
Burada görüldüğü üzere U S B taktıktan sonra bilgisayarımız maalesef algılamıyor ve cihaz kendini tekrar tekrar yeniden başlatıyor.
Cihazımızın U S B soket kısmındaki arızayı giderdikten sonra bilgisayarımız sağlıklı bir şekilde cihazımızı görüyor ve yükleme işlemine başlıyoruz. Yaklaşık on on beş dakika süren bu güncelleme sonrasında son adımlara varmak üzereyiz.
Firmanın gönderdiği güncellemeden sonra başarılı bir şekilde cihazı yeni sistemine kavuşturduk. Şimdi tekrar testlerimize başlayalım.
Evet, ilk denememizde bakalım ne sonuç alacağız. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız donmadı ve ölçüm yapmaya devam edebiliyoruz. Bu da problemin tamamen kalktığını gösteriyor. Cihazımızı şimdi uzak bir mesafede test ediyoruz. Bakalım sonucumuz ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi üç metre yüz altmış iki santim olarak cihazdan tuttuğumuz nokta arasını ölçtü.
Şimdi de kapanıp açılma probleminin çözülüp çözülmediğini test ediyoruz.
Gördüğünüz gibi cihazın tüm problemlerini çözmüş olduk. Buradan değerli takipçimize artık cihazı yurt dışına göndermesine gerek kalmadığını ve cihazın tüm problemlerinin çözüldüğünü bu video sayesinde anlatmış olduk. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.